Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynuyoruz. Abim evet burada.
Yanımda Bilge var.
Evet ben ben varım.
<laughs> Arkadaşlar biz önce video çektik.
Selamünaleyküm.
Oyun bir dakika içinde bitti. Hemen kırıldık.
<laughs> Evet benim.
Hayatımıza kaydılar. O yüzden videoyu çekmedik.
Ve geri sildik.
Evet. Biz böyleyiz.
Pasta koydum hemen. Pasta aldım.
Lan ben kit seçmeyi unuttum ya. Ne gidiyorsun ya? Ne gidiyorsun ya?
Ay hiç sevmediğim bir şey bu ya.
Gidecek bir şey mi var ya?
Hiç sevmediğim lobi. Ben bu lobi aynen evet. Yok vazgeçtim, seviyorum ben bu lobi. Ben bu lobide bir numarayım.
Arkadaşlar. Geçen oyun bir.
Ortaya gidiyorum.
Arkadaşlar geçen oyun tam kazanı yok. İnternetim bir kopmuş.
Benim kopmuştu aslında.
Evet, Bilge'nin interneti koptu. Beni de oyundan attı sonra.
Evet.
Çünkü patron Bilge'ydi, o beni davet etmişti. Kalk git buradan.
Benim, benim burası.
Kalk git buradan.
Benim burası.
Başka demir var mı?
Yok. <laughs>
Varmış. Oh, ben burada kasılırım kardeşim. Sana gerek yok.
Yeni gold da mı?
Ortaya hemen gitmişler bile hata. Ha, onlar geri zekalı galiba. Oğlum adamların üstünde ne var lan? Demir zırh olmuşlar sanki hemen. Zoom nasıl yapılıyor lan bu oyunda? Her şeye basıyorum şu an. Her şeye basıyorum.
Ben altmış dört tane şey yaptım.
F beş ile bakıyoruz. Ben Kratos.
Şuraya.
Ee, şimdi bana altmış dört üstü dörtlük lazım. Bir blok alacağım. Taş kılıç alacağım. Set çekeceğim.
Ya! Ha, hayatımın hatasını yaptığımı fark ettim.
Şöyle şöyle kıralım. Arkadaşlar şu an beni durdurabilirsiniz Kratos'ken. Durdurdum yazıp saniyesini yazarsanız e, kalp atacağım yorumunuza. Evet.
Evet inşallah.
Ama durduramayacağınız için sıkıntı yok.
<laughs> Şunları al. Ben ortaya gidiyorum.
Ortaya ben gideceğim. Sen gitme. Çünkü senin hiçbir şeyin yok.
Ben gidiyorum. Var.
Neyin var? Zırhın var mı?
Yok.
Bak benim zırhım var.
Ona gerek yok.
Kılıcım var.
Ona gerek yok. Bana ne? Ben böyle ölürsem geri gelirim.
Bilge bak. Yapma.
Benim taşım var. Ya <laughs> ne yapıyorsun? İkimiz de öleceğiz senin yüzünden. Ya. <laughs> Ya hayır ya. Pislik.
Arkadaşlar adam dar düşsün ya.
Yudet oldum mal gibi abi.
Arkadaşlar birazcık e, şöyle şey yapalım.
Dit error.
Adamlar düşsün yolda gelirken.
<laughs> Beni düşürdü.
Orta buraya gidiyor.
Oo elmasların tam da önüne gidiyoruz. Hızlı git lan.
Hep hızlı gidiyorum Bilge.
Ve ben şu an arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum.
Bu Elsa geldi.
Bilge çabuk kazma al. Yolu kıracağız.
Kırmayacağım.
Kıracaksın.
Kırmayacağım.
Bilge adam geliyor.
Küstüm. Ne?
Bilge.
Abi geri gel.
Adamın üstünde hiçbir şey yok ki. Geri zekalı bu. Bu mal hakikaten mal bu. Ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim?
Bak gelir bir de bizi bir gömçürür bize.
Bilge etrafını kapadın mı yumurtanın?
Hayır.
Bilge kapat yumurtanın etrafını Bilge.
Hayır. Hayır.
Bunları da sana ben mi öğreteceğim? Bilge adam geliyor. Attım aşağı geri zekalıyı.
<laughs>
Öyle gelirsen sonun böyle olur kardeşim. Anlamıyor musun bu işleri ya?
Arkadaş yemin ederim adam bizi... Ya niye?
Şöyle yolları kötüleştirelim ki adamlar düşsün.
Şimdi abiciğim ee, bana kapat dedin yumurtayı. Nasıl kapatayım? Kalın mı ince mi?
Şöyle şöyle. Ananı <laughs>
Düştü değil mi?
Sıkıntı yok, ben düşüyordum. Şöyle yolumuza bloklar koyalım. Ki adamlar gelince geri zekalı gibi düşsün. Ama biz değil, biz düşmeyiz. Biz mal değiliz çünkü o adamlar.
İnşallah değilizdir abiciğim.
Amin.
Eğer malsak senin malsındır. Benim mal değilim.
Evet.
Lafı koydum.
Ee,
Ve tam düşüyordum neredeyse. Allah'ım.
Bilge öyle kapatma. Altın maltın yok mu Bilge? Altın açık değil mi Bilge?
Yok.
Altın var buradan. Nereye yok?
Ben almadım. Bana ne?
Hani lan altın?
Hiç bilmiyorum. Bana ne?
Altın şurada. Ama büyük ihtimalle vallahi kapalı. Ortaya bir daha gitmem lazım.
<laughs>
Ay içine sokayım ya.
Hiçbir şey kontrol etmiyorsun ki.
Adam geliyor. Sen kimi kıracaksın lan tahta kazmayla ha? Zırhım Bilge bana kazma yap.
Ya al. Git al. Git al. Git al.
Kazma adamsın. Şimdi adamları gidip kırıp geliyorum Bilge. Sana sürpriz yapacağım.
Arkadaşlar bakın. Allah bilir ne kadar kapladım. Adamlar ölse de buraya geçemez. Tabii inşallah.
Evet, Bilge'nin planı. Adamlar on kat obsidyeni geçiyorlar. Ananı babanı, ananı babanı, ananı babanı, ananı babanı.
Hangi taraftan?
Bağırma geri zekalı mal.
Hangi taraftan geliyorlar?
Yolumuzu kırmış Bilge geri zekalı la.
Diamond. My God.
Diamond geliştir lan.
Kaç diamond'ım var?
Şöyle back. Build blocks. Bundan iki demire ne alabiliriz? Şöyle cam alalım. Sonra oha ne yapmışsın lan sen buraya?
Bir tane daha lazım. Oraya ölseler de kıramazlar.
Şöyle iki tane cam koyalım şuraya. Ee, o griymişiz biz. Hiç sevmedim.
Daha yeni mi fark ettim?
Hem arkadaşlar biz Diamond'da iyi arkadaş olacağız inşallah.
Kırmızı, kırmızı değil mi lan bu? Bizimki ne? Yok kırmızı. Nasıl, nereden anlıyoruz bunların rengini biz?
Taşlarından.
Yok onlar mavi. Tamam. O adamı ben öldürürüm baba. Ben o adamı
Bir de oku varmış sana bir sıkar.
gerizekalı gitti.
Bak dedim.
Ben şimdi onun hayatına kaymaya gidiyorum Bilge. Ben onların hayatına kaymaya gidiyorum.
Diamond kılıçtı.
Hayatına kayacağım senin olsun. Aslanım benim.
Oradan hızlıca koşsan hiçbir şey olmaz ki. Adam geliyor galiba. Sen misin o? Bilmiyorum. Galiba bu Eagles.
Adamların hayatına kayacağım Bilge, sen sıkıntı etme.
Oo, beş tane oldu.
Bilge öyle bir yapıyorum. Bilge.
Hı.
Bilge şey yap.
Hı.
Ee, koru base'imizde adam, adamlar gelmesin.
Gelirlerse
Gelirlerse öldük.
yumurtamız nerede?
Çünkü sen hiçbir şey yapamazsın.
Yumurtanın önünü ben, ben full kapattım vallahi. Arkalarından girerlerse ben üç saatte girerim. Haberin olsun.
Tamam şöyle kıralım arkadaşlar.
on tane. Son on beş tane lazım. Senin şeyin yok mu?
Kazmam yok. G G. G G Pro G G Easy.
Ölebilirsin artık.
G G Pro
İntihar et bence. Orada full koş.
G G Pro Easy Peasy Dortmund Listek Boys and they just too much. The Honda with the boot boy like me. Come on off on my league, come I'm the crazy.
Telif yiyeceğim.
Adam bana vuruyor. Lan!
Son on tane.
Attım aşağı, atamadım aşağı. Bilge adamlar geliyor mu bak.
Gelmiyor. Adam gelmiyor şu an. Meydanda adam yok. Tamam.
Geliyorlar Bilge.
Nasıl?
Hayatımızı kayacaklar Bilge. Bilge çabuk oradan kılıç mılıç al kendine, bir şeyler al.
Benim kılıcım var.
Bana set çek, bana set çek, bana atarsın hemen.
Ya niye set çekiyorum ki sana?
Çabuk çabuk Bilge çabuk.
Neyden set çekeyim?
İstediğinden bir şey yap.
Al.
Ya istemiyorum ya senin hiçbir şey.
Ay kendime galiba kendime.
Kılıç kılıç kılıç. Bilge at çabuk, at çabuk onları bana. At çabuk, at çabuk, at çabuk.
Ah al al al. Al şuraya atıyorum.
At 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 at.
Düt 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 düt. Kılıcı atayım mı?
Adamlara operasyon düzenliyorum. Hayatlarına kayacağım. Bilge Diamond kaç seviye?
Diamond son bir tane daha atayım. İkinci level, üçüncü level olacak. Tamam, son level bitti.
Tamam çık oradan, ben Diamond kasılayım.
Tamam. Adamlar gelirse seni öldüreceğim. Ben ortaya gideyim mi?
Ortaya gitme Bilge. Boş ver.
Niye gideyim gideyim gideyim.
Ee,
Gidip geliyorum, bekle. İnşallah ölmez.
What the f-
Fuck. Ah öldüm. Ah.
Adam kırdığım adamlar.
Abi senin
Bilge çabuk base'e gel.
zaten base'deyim. Tam full ayrılamadım. Adamlar
Arkadan nasıl gelmiş bunlar ya?
İmdat! Galiba büyük tuzak oldum bana. Çok kötü hissediyorum şu an kendimi.
Bilge tepende adam, ne yapıyorsun? Bilge adamı oyala, tamam mı?
Hani?
Geri zekalı. Orada.
Adam yok ki.
Bilge yardım.
Neredesin? Ben sizi <laughs> göremiyorum.
Adamın hayatına kayacağım. Bilge yardım et.
Aha gördüm, tamam gördüm.
Öldürdüm adamı. Adamın anasını avradına küfür ettim Bilge.
Aa pas diyelim gel.
Ölmememiz lazım Bilge.
Arkadaşlar şu an hayatımın hatasını yaptım. Abi sadece tutuyorum.
Ne yaptın?
Hayatımın hatasını yaptım. Keşke öyle yapmasaydım. Keşke sana güvenmeseydim.
Çık. Bir tane daha almam lazım elmas.
Al.
Ha, tamam. Ee, sen geçebilirsin artık.
Thank you.
Aşağı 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 aşağı. Demir set full.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Bunlara daha gerek yok.
Abi Edem'i set çekmek için kaç tane lazım?
Nasıl olsa öleceğim. yirmi diamond lazım Bilge.
Hmm, tamam. Öleceksin ölürsün. Ondan sonra ecelini susarsın gelirsin seni öldürürüm ben. Tabii. Yok ben direkt intihar ederim seni ölürsen. <laughs> Yarısı oldu. Son on tane daha.
üç tane yumurta tam bir.
Lak diye ölürsün bak yemin ederim hayatın kayar.
Ben buraya... O adamlar nasıl geldi ya?
Yukarıdan tepeden yol yapmışlar. Ama ne gerçekten nasıl geldi?
Kırdı da adam. Oğlum yandan mı? <gasps> Yandan gelmiş bunlar.
Bize mi geliyorlar oradaki bir birisi şey koyuyor. Git ya. Heh, tamam alabilirsin.
on iki tane elmas satmak lazım.
Acaba niye kılıçla gire giremiyorum? Ay. Dur ya şunları da al. Hepsini birlikte at.
En azından şey... Ee, şeye gerek kalmadı. Ee, yumurtayı düşünmemize gerek kalmadı arkadaşlar.
Evet. Çünkü hayatımız kayacak az sonra bizim.
Adamlar artık gelsinler baba. Baba ben adam öldüreceğim. Baba bunu başarabilirim baba.
Sen hayatına kaysınlar baba.
Ee, şunları şöyle şöyle. Şöyle en sona koy. Birazcık demir demir demir.
Abi hayatını kayacaklar seni.
Bilge bana on tane diamond lazım.
Bekle bana son iki tane daha lazım, kendini alırsın. Ben kendime elmas kılıç yapacağım.
Ee, şey yapmam lazım. Blok alacağım birazcık. otuz iki tane yeter. Hmm, şöyle bir altmış dörtlük.
Şeyimiz var.
Ben kapatayım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle aile faciası yaşanıyor içeride. Ondan dolayı videoyu bir saniyeliğine kapattım.
<laughs> Arkadaşlar ben de o sırada bir tane e, hangi takım?
Gold mod var mı? Gold yok, ben ok aldım. Oku ne yapacağım? Götüme sokacağım.
Arkadaşlar bakın şunlara, altmış dörtlük tane şey bir sürü.
Ben şeyde bıraktım arkadaşlar. Şöyle geri geleyim. Ee, şöyle şey yapalım.
Ay ay ay.
Bilge ben şey yapıyorum. Ee, kendimi feda ediyorum.
Niye?
Ee, Ender Pearl yaptım.
Sakın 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 sakın. Bak ölürsün. Yemin ederim ölürsün.
İki Ender Pearl yapacağım. Arkadaşlar buradan bir altmış dörtlük daha yapayım, geliyorum.
Ölürsün bak sen.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Bir tane daha lazım.
Al.
Tamam tamam daha gerek yok. Ee, arkadaşlar şimdi iki tane ay food'dan alacağım.
Al şunu be.
Ender Pearl yiyecektim ben arkadaşlar. Ee, şöyle bir Ender Pearl daha alayım.
Ben de biriktireyim mi yoksa beni bana mı vereceksin?
Sana vermeyeceğim. Sen biriktir. Ya da sen biriktirme. Lan yolu niye kırdın? Benim ortaya gidip ee, şey kim P P bizimki greydi.
Ya kırdım, adam gelecekti.
Red kırık yumurta savaşıyla birlikte adamların yumurtasını kırıp kaçacağım arkadaşlar.
Ve ölecek arkadaşlar. Beni de yalnız bırakacak. Ben de direkt intihar edeceğim.
Evet.
Veya kendi telefonumu ona vereceğim. O kendisi oynayacak. Ay ay. Abi senin kafanı gözünü patlatırım.
Adamlara gizlice gideceğim Bilge.
Abi oradaki elmasları al.
Hayır Bilge ya. Oraya inersem daha geri çıkamam.
Ben gidip alayım mı?
Şapşek. Hangisi bunların red ki ya? Bunlar. Red bunlar değil mi ya? Red egg yazması lazımdı. O red red yok etti. Red pink'i yok etti.
Biz çoktan beri yok olmuştuk ama kimse bilmiyor.
Ee,
Ay, ben hayatımın hatasını yaptım galiba gençler.
burası mı?
Ben geri nasıl döneceğim Beyze? İmdat. Abi ben hayatımın hatasını yaptım.
Arkadaşlar dalıyorum ben. İnşallah burasıdır. Amin ediyorum. Çünkü bayağı bir kırmızı yumurtası var.
Ben az sonra ölebilirim.
Attım gidiyorum. Gittim arkadaşlar.
Ben az sonra öleceğim.
Evet saldırıyorum. Redek. Redek'i yok ettim.
Grey'nin e, şeyini sağladım, altınlarına.
Yedim arkadaşlar Golden Apple'ı. Adamın hayatına kıyacağım şimdi. Çı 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 üçlü beşli üçlü beşli. Çı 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 çı. Arkadaşlar kırık yumurta savaşında öldürdüm arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ben büyük hayatımın hatasını yaptım diyebilirim.
Yok ettim. İçinden geçtim.
Ay, ay biri var. Abi imdat. Abi imdat, öldüm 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 öldüm.
Öldüm mü hakikaten?
Harbiden öldüm.
<laughs> Bizim yumurt.
Arkadaşlar bir altmış dörtlük bile yapamadım ya. Olsun, öldüm, bana ne.
İki kişi var.
Hii, seni izleyeceğim şimdi.
İki kişi.
Neredesin sen, hangi renktesin?
Oo, iki, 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 iki.
Hangi renktesin?
Bilgi ölüyorum. Ölüyorum anne.
Öl, öl bir şey olmaz. Beni de bu işte şey öldürdü. Beni de bu adam, harbiden bu adam öldürdü beni de.
Ölüyorum. <laughs> Hayır.
<laughs> İkimiz de aynı adam öldürdü.
Kaybettim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Orospu çocuğu bir tarafından öldürdük. Öldürüldük. Bakalım oyunu kim kazanacak?
İki kişi.
Oyunu kazananı izleyelim. Evet, bir orospu çocuğu gidiyor. Ben bunların yumurtasını yok ettim. İki kişi kaldı. Bakalım ne olacak?
Uuu, a, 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 o.
Bu adam biraz geri zekalı mal.
Green yok olmuş.
Ee, biz zaten bu videodan bir videoyu...
Green'e bir bakalım arkadaşlar.
Oha, şarjım otuz. Ee, arkadaşlar ben biraz birazcık daha oynarız. Biz bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Buyurun. E, bu arada arkadaşlar iyi günler, iyi yorumlar.
İyi günler.
Kanalımıza abone olup alttan like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz.
Kendinize bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Benim